Evet. Süveyş'teyiz. Osmanlı askeriyiz. Şimdi İngilizler ne yapıyor? İngiliz O... Oğlum ne oluyor? Bak çok sinirlendim şu an. Hop gel gel.
At geldi lan. Atı vur.
Ee, evet evet katılıyorum. Hızlı bir başlangıç oldu dostlar.
Doğuruyor merkez aşağıdaki.
<laughs> Kanka. Oğlum.
Arka arkaya. Biri daha öldü. Oy.
Kanka şu bizi bırakmayacak yalnız. Öyle bir sıkıntı var. Bunu vurmamız lazım bizim. Sıhhiye lazım.
Bombayı öldüm Mehmet.
Sıhhiye can at can at can at. Valla bu su bırakmayacak.
Geldi mi?
Aynen ya. O süvari bırakmaz yani. O süvari öldürmemiz lazım.
Onu halledeceğiz.
Baksana bak dön dönüp dönüp geliyor bak, gördün mü bak.
Başkası geldi.
Baksana.
Destek alıp öldüreyim mi?
Ya bu map'te bu map'te çok O P ya.
Ya da
Süvari aşırı O P bu map'te de. Biraz geri çıkacağım, yapacak bir şey yok. Vurmazsa çıkarken. Çok güçlü ya bu map'te.
çok açık ya.
Aynen. Bizim adamın önünde
Headshot. Headshot ölmüyor sniper. Çok iyi bir oyun. Geldi gene.
gene geldi. Bak gene geldi. Ona bakayım <laughs> derken öldüm ya.
Yaktım yeri. Lan bura çok kötü.
Çok çok orası çok fazla kanka. Orayı yavaş yavaş temizleyeceğiz. Çünkü oyunun en güzel yerlerinden biri ora. Yani orayı alan, baksana kaç kişi.
Sen öyle.
Kaç tane sniper. Bak ha güzel. Dur dur dur.
Sığıya deniyor görüyorsun he.
<laughs> Aynen.
Gel yanındayım.
Lan gelmiş gelmiş.
Ya gelmiş. Öldürün. Sığıya geldi. Helal.
Öldü biri. Yukarıdaki öldü inşallah taarruz. Gördüm onu. O da öldü. O da öldü.
Benim canım az.
Oğlum ölmemiş arkada arkada. Ya gerçekten. Adam tek kişi elinin orada. Hah. Armut sen öyle. Arkadan gelmek kolay değil mi? Ha? Kim bomba attı lan?
Doğdum yanında. Arkada adam ölen
Öldü. Şeyden indi, zırhlıdan indi büyük ihtimal. Çakal.
araç var.
O da gitti.
Süvari bakıyor.
Aa, geldi lan geldi.
Öldüm süvariye.
Adam, adam geldi.
Biri var hala.
Oğlum sen ne güzel dayandın lan orada.
Kanka çok inanılmaz bir savaş verdim burada ama her taraftalar. Biliyordum. Yapacak bir şey yok. Güzel. Aa, Emrah alıyor beni. Adamsın lan Emrah.
Bastırma yedim, öldüm.
O kadar nişan aldım bitti, duvara çarptı ya. Geliyorlar. Ge Uf. Bak oradan elli kişinin içinden adam bana şey yapıyor.
Bak.
Şu an zırhlı çok darlıyor mesela. Şehir içindeyiz. Böyle yıkıyor etrafı yani. <clears throat> Ah lan.
Sağ taraf lan.
Evet evet sağdalar sağdalar. Bak arkam.
Şehri de aldılar.
Oh.
Trenle mi oynasak biraz?
O da öldü.
Mehmet dibin çok kalabalık.
Evet evet kanka da. Bak adam. <laughs>
Tamam. Mehmet aşağı taraf çok kötü.
Ee, evet evet evet.
Bak buraya.
Evet de sniper. Sniper. Şu adamı alacağım. Aha. Sen de yat.
Kitli var.
O da gitti.
Bir tane gözcü aynı anda bana bakıyor.
Benim yanım karşıda iki kişi falan vardı ya daha yeni. Adam geliyor geliyor.
doksan beş ne lan?
Aha, sıhhi yardım çantası. Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
Oy.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Ruhi yardım çantası.
Sana sıhhi yardım çantası.
İki kişi şu evde lan. Sniper. Ya ben ilerledim. Allah, kaç kişi geldi lan?
Oğlum bura o kadar kötü ki şu an.
Vallahi çok kötü şu an.
Benim için kötü şu an.
Aa.
Makinalı tüfek. Çabuk olun. Sıhhi yardım çantası.
Lan mermi atsam değiyor ha rastgele.
Öyle öyle rastgele sıksan değer şu an. Aşırı kalabalık. Bak geliyorlar.
Sıhhi yardım çantası. Al.
Oğlum kaç tane bomba attılar buraya? Sana bir şey diyeyim mi? elli tane bomba yedim. Bak güzel güzel yere ele geçirmişler şu an. Aslında.
Düşman makinalı tüfeği görüldü. Bu onların gözcülerinden biri. Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Bak şunu vurun artık şu taarruzu.
Oğlum adam geziyor lan içeride. Headshot.
Evdeler evde. Oğlum çok kalabalık. Hepsi yarım. Hepsi yarım bu arada.
Görüyorum.
O adam vurmam lazımdı.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
İyisin.
Orada bir makinalı tüfek var.
Bak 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 koşuyor bak bak. Yarım can.
Gördü.
Yarım can yarım can o.
<laughs> Piçi bak la.
Yedi o.
Sağa doğru kayıyor.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
Biri daha öldü.
Baba şehre bak şehre.
Bir düşman tankı.
Ya çok fazla da.
Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Bomba atıyor.
Öldüm.
Ben de öldüm. Bizden bu kadar abi.
Çok net la.
Burada başka bir şey yapamayız yani.
Bizden bu kadar vallahi.
Burada başka bir şey yapamayız.
Eline sağlık.
Senin de kanka.
<laughs> Kim vurdu lan onu? İyi vurdu. Neyse. İyiydi ya.
Aynen.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.